Urla, Ege'nin sessiz cenneti. Urla, İzmir'in batısında yer alan bir ilçe olup tarih ve doğanın mükemmel bir buluşma noktasıdır. Misafirperver insanları, temiz plajları ve zengin kültürel mirasıyla tatilcilerin gözdesi haline gelmiştir. Urla'ya geldiğinizde karşınıza çıkan tatil seçenekleriyle sizi büyüleyecektir. Urla'nın tarihi ve doğal güzellikleri keşfetmek için pek çok seçeneğiniz bulunuyor. İlk olarak Urla Kalesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Kale, tarihi İzmir-Aydın yolunun üzerinde yer alır ve muhteşem manzarasıyla büyüleyici bir deneyim sunar. Ayrıca antik döneme ait kalıntılar ve arkeolojik kazılarla ünlü olan Klazomenai antik kentini gezebilirsiniz. Yemyeşil doğası ve antik kalıntılarıyla Urla Milli Parkı da görülmeye değer bir yerdir. Urla, zengin ve lezzetli Ege mutfağının tadını çıkarabileceğiniz birçok restoran ve mekan sunar. Özellikle deniz ürünleriyle ünlü olan bu bölgede, taze balıkların ve deniz mahsullerinin enfes lezzetlerini deneyebilirsiniz. Urla'nın ünlü zeytinlikleri ve bağlarından elde edilen zeytinyağları ve şaraplar da tatmanız gereken lezzetler arasındadır. Urla'nın tarihi sokaklarında dolaşırken, sokak lezzetleri ve yöresel ürünlerle dolu pazarları da keşfedebilirsiniz. Urla, tatilciler için pek çok aktivite seçeneği sunar. Eğer su sporlarına ilgi duyuyorsanız, rüzgar sörfü ve yelken gibi aktiviteleri yapabileceğiniz uygun koşullara sahip plajlar bulunmaktadır. Bisiklet turlarıyla çevreyi keşfedebilir veya doğa yürüyüşleri yaparak nefes kesen manzaraların keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca çevredeki köyleri ziyaret ederek geleneksel el sanatlarını deneyimleyebilir ve yerel festivallere katılabilirsiniz. Urla'ya seyahat etmek oldukça kolaydır. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na yakın bir konumda yer aldığı için, uluslararası ve iç hat uçuşlarıyla kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İzmir'den karayoluyla da Urla'ya ulaşım sağlamak mümkündür. İlçe içindeki ulaşım ise toplu taşıma araçları ve taksi gibi seçeneklerle rahatlıkla gerçekleştirilebilir. Urla, genel olarak güvenli bir tatil destinasyonudur. Ancak seyahat ederken dikkatli olmanız her zaman önemlidir. Değerli eşyalarınızı güvende tutmak, halka açık alanlarda dikkatli olmak ve gece geç saatlerde yalnız dolaşmamak gibi temel seyahat güvenliği önlemlerine dikkat etmeniz tavsiye edilir. Urla'nın genellikle sakin ve huzurlu bir yer olduğunu unutmayın. Urla, tarihi, doğal güzellikleri, lezzetli yemekleri ve eğlenceli aktiviteleriyle tatilciler için vazgeçilmez bir destinasyondur. Unutulmaz bir tatil deneyimi yaşamak için Urla'yı listenize ekleyin ve bu eşsiz beldede unutulmaz anılar biriktirin.